Bugün size normalde götürdüğümden farklı bir günde okula götürüyorum. Saçlarımı kestirdim ve yorgana geçtim. Güncellemelerim böyle. Erken yatmak gerçekten o kadar önemli bir şey ki. Bugün çok rahat uyandım mesela. Çünkü gece erken yatmıştım. Bayağı fark ediyor yani. Bence çok önemli bir parçası erken kalkmanın, erken yatmak. Tabii ki yani bayağı belli bir şey bu ama yine de bu kurala uyduğum süre çok az olduğu için kendime bir hatırlatma olsun bu. Hadi kahve yapalım şimdi. Kahvaltı edelim. Sonra giyinip çıkacağız. Size hızlıca bir şey söylemek istiyorum. Dün bütün odamı topladım. Sonra e, çarşaflarımı değiştirdim ve yorgana geçtim. Böyle hepsini e, yorganımın kılıfını geçirdim falan. O kadar iyi geldi ki size nasıl böyle iyi hissettim anlatamam. Journal'ımı yaptım akşam. Kıyafetlerimi hazırladım bugün için. Çantamı hazırladım. Yumurtamın suyu biraz taşıyor, öyle sesler geliyor olabilir. Şu an şoktayım. Bir dört dakika yumurtam olacak. Bugünün kahvaltısında yumurta, yulaflı çiyalı Activia'nın çilekli yoğurdu ve kahve var. Bunun yanında ne istiyorum biliyor musun? Çıkmam lazım çünkü geç kaldım. Ama da size gösterirken beğenmedim. Converse'lerimi giyeceğim. Ve yırtık bunlar. Neyse, yapacak bir şey yok.
Yani e, kimse kusura bakmasın ama ufacık, minicik bir yırtık için Converse'lerimi harcayacak halim yoktu. Bu kıyafetin altına. Converse'ten başka bir ayakkabı giyecek halim yoktu. Sen saçlarım nasıl? Bunu taktım. Ee, ses düzeldi mi? Biri söylesin lütfen. Bir önceki klipte yoktu kulaklık. Otobüs sesi duyuyorum. Gerçekten inanmıyorum şu an. Kaçıram. Kaçırdım. Otobüs bekliyorum. Bir saat içinde okulda olmam lazım. Hadi bir saat on dakika diyelim. Yetişecek miyim? Bunu hep birlikte göreceğiz. Yırtığı gördünüz, belli oluyor mu? Geç kalmadım. Tam zamanında geldim derse yetiştim, çok mutluyum. Güzel bir yere bile otururum yani utanmasam gerçekten. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kendimi göstermek. O arkamda ay varmış.
Görüyor musun gerçekten? Parlaklığı yok.
Şimdi ders Amerikan kültür tarihi dersi.
Kanka sen böyle konuşursan tabii ki
Kimse beni duymazlar, evet. Şey, thumbnail'dır. Güzel. Ders güzel geçiyor.
Senin YouTube videonu izlerken arkadan ben ağlayacağım.
Evet. Şu anda keşfettiğim kantine geldik. Ve burası aydınlık. Okulda aydınlık bir yer keşfettim sonunda ve tost aldım. Yıldız'daki tostundan ve kahve. Aa, ben gerçekten ağlayacağım.
Metro bekliyorum. Benim dersim bir saat erken bitti. Hazar'ın yanına geldim. Hazar da geldi. Yeşilköy'e veya Yeşilyurt'a gideceğiz. Ama arabayı da yıkatacağız. Bizim her videoda arabayı yıkatacağız. <laughs> Sonra yemek yer miyiz falan bilmiyorum. İşte kahve falan içeceğiz. Siz de geliyorsanız bu sefer Hazar götürüyor. Hazar mı götürüyor? Götürüyor musun, ben mi götürüyorum? Kim? Ben. Dersim bir saat erken bitti. O kadar mutlu oldum ki bu derste çok yoruluyorum. O yüzden bu dersin bir saat erken bitmesi çok güzel oldu. Çok mutlu oluyorum bu derste. O yüzden uzun sürüyor. Bugün bütün gün de konuşabildim mi bilmiyorum. Eğer konuşamadıysam geçen seferki gibi ses kaydı yaparım <laughs> size. Bir dakika. Kemerimi takacağım. Bugün okulda yeni bir kantin keşfettim ve ışık, aydınlık bir yer. Ve yeni bir arkadaş edindim. Camdaki şu çıtır çıtır değil de böyle yapış yapış şey gördünüz mü? Eğer görmediyseniz <laughs> neyi bağlayamadım. Gördünüz mü? <laughs> Tek kaldı. Bunlar şey ağacın altına bırakmıştık arabayı böyle. Ne olmuş?
Oluyor. Öyle ağacın altına bırakınca ağaçtan akıyor işte bir şeyler.
Ağaç bir şeylere gelmiş. Ondan arabayı yıkatıyoruz. Yoksa normalde biz yıkıyoruz arabayı. Ama böyle bu kadar advanced yıkama skill'lerimiz daha yok. O yüzden gidip yıkatacağız. Geldik, şimdi arabayı bırakacağız. Çok heyecanlı. <laughs> Bıraktık. İç dış sürpriz oldu bana şu an. <laughs> İçini de yıkatıyormuşuz. Çok heyecanlı. Bayağı rüzgar.
Ben buradayım zaten.
Tuvalete girmeye geldim. Çok utanıyorum. Gizlice yukarı çıktım. Gidebiliriz. <laughs> Olmuş bir ödeyelim. İçini de göstereceğim size. <laughs> Karşıdan karşıya geçmem gerekti bir dakika. O kadar güzel kokuyor ki. Camları şimdi size gösteriyorum. Deminkine kıyasla nasıl olduğuna bakın çok. Şey, cam yok gibi ya. İnanılmaz. Nasıldı şimdi ben size şöyle koyacak yani.
Kahve içmeye gidiyoruz. Benim okuldan sonra Yeşilköy Yeşilyurt'a gelinceki video çekme isteğim hakkında ne düşünüyorsun? Okulda utanıyorum. Bütün gün çekesim geliyor, çekemiyorum diye herhalde.
Çok yaklaştım ya kameraya.
Temizlik.
Vardı.
Şimdi şeye geldik Hazar'la. Caffè Nero'ya geldik. Ben klasik cappuccino'mu içiyorum. Üstte çikolata tozlu. Bir de brownie aldık. Brownie konusunda kafamız karışık. Sen de aynısını mı hissediyorsun? Beğenip beğenmediğimi bilmiyorum. Ama normal brownie değil, fit brownie'ydi adı. Bilemedim.
Ben şey şekeri falan az böyle hurmayla falan yapıyorlar ya, onlardan sandım.
Ben de bunu hurmayla yapmışlar sandım. Görüntüsü de öyle duruyordu orada. Burada bambaşka bir şey.
Sıksam protein tozu akacak gibi sanki.
Evet, protein, aşırı protein tozu koymuşlar. Hazar keşfetti bunu. Protein tozu kokuyor zaten. Çikolatalı protein tozu var gibi içinde. Güzel oluyor. Bir şey söyleyecektim. Okulda not tutuyorum. Çok motivasyonlu bir şekilde tutuyorum. Sonra gelip hemen Hazar'a gösteriyorum notlarımı. Derste de şunu fark ettim. Hazar'a göstereceğim diye daha dikkatli dinleyip daha çok not tutuyorum. Aklınızda bulunsun. Nasıl uygularsınız bunu hayatınızda?
Bana gösterecek gibi tutuyor herkese.
<laughs> Sen ona like atıyorsun. Şimdi Hazar'a notlarımı gösteriyordum. O da hmm yapıyor.
Çılır rengi benim.
Evet. Aha. Merhabalar dostlar. Eve geldim. Bu sesim ne böyle bilmiyorum. <laughs> Şuraya kıyafetlerimi asmıştım. Onlar duruyor, birazcık dağınık duruyor olabilir. Neyse. Bağırarak konuşuyorum çünkü duyulmuyor sesim. O yüzden artık bağırarak konuşacağım. <laughs> Neyse, bütün gün bağırarak konuşamadım zaten. Okulda hala birazcık utanıyorum. O yüzden çok bağıramıyorum. Bugün elimden geldiği kadar konuşmaya ve size okulu göstermeye çalıştım. Eğer az olduysa emin olun zamanla artacak bu. Şu an daha okula yeni alışıyorum. Düşünsenize yani normal bir şekilde okula gitmek bile şu an çok kolay olmamasına rağmen ben bir de bir yandan elimde kamerayla böyle video telefonunda böyle şöyle etrafta duran, kendini çeken falan bir insan var. O yüzden birazcık e, alışma süreci, çünkü insanlar hani bu ne yapıyor, kendini durduk yere böyle bir çekiyor mu bu kız falan diyorlar. Gerçi onlar Gen Z oldukları için belki daha anlayışlı olabilirler bana, bilmiyorum. Neyse, benim konuşasım gelmiş, farkında mısınız? Yani bayağı. Bugün öyle bir okul günüydü. İkinci dersim zaten, birinci dersim normal zamanda bitti ama ikinci dersim erken bitti. Süper oldu o yani gerçekten. Biraz yoruluyorum. Okulda bütün gün sabah erkenden altıda uyanıp yani gerçekten metin inceleme de bu arada ağır bir ders, yani çok kolay bir ders değil. Çünkü şöyle dersin içeriği çok ağır değil ama ben dersin içinde olmalıyım ki notları, yani hocanın dediği bir şey kaçırmak istemediğim için her anı takip edip aynı anda hem yazıp hem de bir sonraki cümleyi dinleyip takip edip anlayıp onu da yazmam gerekiyor. O yüzden bayağı bir böyle içinde oluyorum dersin de. Biraz buraları toparlayıp Medcezir izlemek istiyorum.
Çay falan yaparım kendime. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz çok değerli, çok önemli. Konuşalım yani. Şunu şunu yapsan senden isteyebiliriz falan derseniz aşağıya yazabilirsiniz. Saçlarım nasıl olmuş şu an tabii göremiyorsunuz ama bütün gün gördünüz. Neyse, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ee, kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı da unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.